İstanbul Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı mezunuyum. Bölümümden dolayı editörlüğe ekstra bir ilgim var. Başakşehir'de oturan arkadaşım vesilesiyle bu akademiden haberdar oldum ve görünce direkt gelmek istedim.
Yeni medyada artık hem muhabirlik hem editörlük hem işin işte grafik tasarımı, biraz daha shop bilgisi, daha donanımlı bir hale getirebileceğine inandım bu kursun beni. O yüzden de buradayım.
Grafik tasarım ve editörlüğün benim mesleğim olmasını istediğim için geldiğim bir kurs ve bana gerçekten bir yol olduğunu, benim çizmek istediğim yolda çok büyük yardımlar olduğunu düşünüyorum.
Ben iletişim tasarımı ve medya okuyorum ve okulda bu derslerle alakalı çok fazla bilgi verilmedi. Tabii ki bu kadar detaya inilmiyor. Fakat burada e, çok kısa bir sürede gerçekten detaya inildi. Umut hocamız kendi bilgilerini bize aktardı. Bu gerçekten etkili oldu.
Halil Hocam, Umut Hocam çok aktif, aktif bir şekilde bizlerle bilgilerini paylaştılar. Tecrübelerin aktarılması bizim için birebir eğitim anlamında çok daha önemli oluyor. Çok fazla tecrübeyi dinleme ve kendimize olan kısmını alma şansına sahip olduk.
Bu tecrübe aktarımı sonucunda da açıkçası birçok yerde elde edemeyeceğimiz bilgiyi bu geniş tecrübe aktarımıyla öğrenmiş ve edinmiş olduk.
Derslerin hepsi ayrı ayrı çok verimliydi. Ben daha öncesinde internet üzerinden ders almaya çalışıyordum ki bir şeyler başardığımı sanıyordum ta ki buraya gelene kadar. Burada aldığım eğitimler, bilgiler sonrasında hani internette eriştiğim bilgilerin beni yüzde onluk bir yol kat edemediğimi bile fark ettim. Şu saatten sonra en azından programlar üzerindeki bilgimin bir yere kadar ulaştığına eminim.
Ben bu alanda çok fazla online eğitim var ama birebir bir hocadan bu eğitimi almak ya da onun tecrübe aktarımına şahit olmak çok daha başka bir şey. Arnavutköy'e bağlı Hadımköy'de oturuyorum ve bizim belediyemizin maalesef, belediye şu an çok şey yapıyormuş gibi oldum. Belediyenin böyle imkanları olmadığı için Başakşehir'in bu imkanlarından faydalanmak ayrıca beni çok mutlu etti. Çünkü bir belediyenin gençlere yönelik bu tarz kurslar yapması gerçekten çok değerli. Çünkü sonuç olarak genç demek gelecek demek. Ve biz ileride hocalarımızın yerinde belki olacağız. Belki onlar gibi birçok öğrenciye dokunacağız. Bu yüzden bu akademinin bize kattığı çok şey oldu.
Birçok belediyeyi takip ettiğim için yani bu kadar kapsamlı, bu kadar eğitime yönelik sanıyorum en ileri seviyedeki belediye Başakşehir Belediyesi. Bu sebeple Başkanımız Sayın Yasin Kartoğlu'na, e, emeği geçen Fazıl Ergüt abimize, Halil hocamıza, Umut hocamıza, emeği geçen diğer tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz bu bağlamda.
Belediyenin bana bunu sağlaması benim çok büyük bir şansım. Belediyenin de yapmış olduğu en büyük işlerden bir tanesi. O yüzden belediyemize ve Yasin Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Gençlere verdiği değerden dolayı ve bu olanakları sunduğu için Başakşehir Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Başakşehir Belediyesi'nin bize verdiği bu imkandan dolayı, çünkü bu alanlar çok fazla eğitim içeren alanlar değil ve böyle kaliteli bir eğitimi de bulmak kolay olmuyor ve bunun bir belediye tarafından veriliyor olması ayrıca çok güzel. Çünkü insanlar bu eğitimleri almak için ciddi paralar ödüyorlar ve biz bunu sadece hocalarımızın gönüllü bir şekilde bu işe adanması, adamasıyla kendilerini öğrenmiş oluyoruz. Bunun için Başakşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Yasin Başkanımıza ayrıca çok teşekkür ederim. Gençlere yardım etmeye devam edelim.